Bursa İzmir yolu otoban trafiği.
Evet sayın seyirciler, otobanda görüyorsunuz. Bursa yönüne trafik tıkanmış durumda sayın seyirciler. Uzun kuyruklar oluşuyor sayın seyirciler. Evet, kuyruğun ucu öne bakıyoruz. Henüz daha göremedik sayın seyirciler. Kaptanoğlu Turizm gördük. 2 dakika önce Kaptanoğlu Turizm kuyruktaydı sayın seyirciler. Evet, bu hangi firmaymış?
Kamil Koç.
Kamil Koç, koçum benim. Evet, burada bir otobüsümüz var. Kamil Koç ve Villa İstanbul. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi kuyruğun ucu henüz görünmedi. Evet, burada bir otobüsümüz daha var sayın seyirciler. O da Kamil Koç. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz kuyruk hala devam ediyor. Kuyruğun ucuna yetişemedik sayın seyirciler. Trafik kazası olmuş olabilir. Normalde bu kadar kuyruk olmuyor. Muhtemelen bir trafik kazası olmuş olabilir sayın seyirciler. DEMIRTV iyi yolculuklar diler.